Gökhan abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereden geldin abi?
Sizden.
Nereden gördün bizi abi?
TikTok'tan gördüm abi.
TikTok'tan mı gördün?
Aynen abi. Geldim.
Neyi merak ettin lezzetli?
Lezzetinizi merak ettim. Anlattığınız kadar var mı?
Anlat.
Bakalım.
Tabii. Bir ısır bakma abi. He. Bir şey olmaz. Biraz kimyon pul biber at abi istersen. Öyle bak bir de. Öf, acıyı da fazla atın abi. Dikkat et ha. Biraz daha acı atar mısın ona? Tamam abi. Bir ısırık daha alırsan onu ye, ayranını iç. Abi bu acı çok acı. Ben söylemeyi unuttum sana ya. <laughs> Bu Afrika'dan geliyor. Meksika'dan aldık, Afrika'da kuruttuk bunu. Bu video patlar. Bu video patlar. Üf. Nasıl abi lezzeti?
Süper.
Süper. Dediğimiz kadar var mıymış?
Var abi. Buyurun gelin.
Lezzetin adresi, nere lezzetin adresi?
Çıkın çıkın gelin. Şırdancı Muzo.
Allah'ına kurban. Afiyet olsun abi.
Eyvallah.